Düşersen tutarım. Kaçarsan kovalarım. Ama bil ki her türlü yakalarım sevgilim.
Dikelebilir miyim?
Ne?
Dikelebilir miyim belim?
Üf. 2 dakika romantikleşemiyoruz.
Oh.
Hadi.
Biz piyano çalmak için gelmiştik.
Ben çalıcıyım. Mozart Rahmaninov.
Bir deha.
Yeter artık ya. Ben size buraya giremezsiniz demedim mi? Neden zorluyorsunuz? Neden?
Yok, bize şöyle bir şey söylenmedi.
Onlar benim misafirlerim.
Ömer Bey,
Hoş
Ömer Bey, merhaba,
hoş bulduk.
geldiniz.
nasılsınız?
Aslıcığım, Serkancığım hoş geldiniz. Buyurunuz lütfen.
Meyve sularını bu adam sıkıyor bizzat. Kravatın yamulmuş. Fakir.
Kubi Bey'e haber verin. İçeri girdiler. Çabuk.
Ah, tekrar hoş geldiniz. Beni ne kadar mutlu ettiniz anlatamam. Gördüğünüz gibi bugün çok coşkulu bir gün. Çünkü 20. yılımızı kutluyoruz. O yüzden böyle kalabalık, coşkulu, heyecanlıyız. Ama ya biliyorsunuz işte bazı problemler çıktı. O yüzden sizi davet etmek durumunda kaldım.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bizim çocuklar sizin bu ürünlere bayılıyorlar, meyve sularına.
Ya.
Vallahi billahi.
Evet.
Bayılıyorlar, bayılıyorlar.